Şeffaf plaklar estetik olarak hiç gözükmediği için gençler tarafından çok tercih ediliyor ama çocuklarda da stickerlar kullanılıyor. Böylece çocuklar hem tedaviyi daha çok seviyor hem de dişçi fobisinden kurtuluyor.
Gençler çok fazla tercih ediyorlar. Çünkü ağızlarında kocaman, konuşmalarını bozan bir aparey, özellikle fonksiyonel tedaviler sırasında çok fazla tercih etmiyorlar. Özellikle çocuklarda e, bu tedaviye başlarken normalde konvansiyonel apareyleri kullandığımızda aldığımız konvansiyonel ölçülerin yerine dijital çözümlerin ortaya çıkmasıyla birlikte bulantı refleksi olan küçük çocuklarda çok büyük avantaj sağlıyor diyebilirim. Bununla birlikte dişler üzerinde herhangi bir eklenti olmadığı için vidalar, diş üzerine tutunmayı sağlayacak kroşeler olmadığı için hastalar çok rahat takabiliyor ve aynı zamanda da çok daha koopere olabiliyorlar. Eskiden yapılan tedavilerde çok fazla şehir dışı ya da yurt dışı hasta bakma seçeneğimiz yokken artık ortodonti uzmanları bu tedavileri yurt dışından ya da şehir dışından gelen hastalara rahatlıkla uygulayabiliyorlar. Ayrıca tedavi planlaması başında yapıldığı için bütün bir tedavi süreci hekimin elinde oluyor. Buna bağlı olarak da tedaviye başlarken bütün plak serisi hastalara verilip tedavi süreci yine uzaktan da takip edilebiliyor.